Neden iki tane gelecek zaman var? Hiç düşündün mü? İngilizce'de will ve going to arasındaki fark aslında sadece planlı olup olmamaları değil. Bu kelimelerin atalarında gizli. Will, irade anlamında. Will kelimesi eski İngilizce'de willen kelimesinden türemekte. Anlamı ise istemek veya arzu etmektir. Hatta bugün vasiyetnameye bu yüzden will diyoruz İngilizce'de. Yani kişinin son isteği. Peki ya going to? Bu kalıp aslında bildiğimiz gitmek fiilinden türetilmiştir. 15. yüzyılda insanlar bir şey yapmaya fiziksel olarak giderken bu kalıbı kullanmaya başladılar. Eğer bir niyetiniz varsa o eyleme doğru zaten yoldasınızdır. Bu yüzden planlı işlerde going to kullanırız. Mevcut kanıtlar bizi o sonuca götürüyordur. Örneğin bulutlara bakıp "It's going to rain" deriz. Gökyüzü bizi o sona doğru sürüklüyordur. Will o anki iraden ve isteğin. Going to ise o işe çoktan başlamış olman veya gidişatın o yöne doğru olması. Kısacası will kalpten, going to ise yoldan gelir. Daha fazla dil bilgisi ipuçları için takipte kal. Bir sonraki gramer etimolojisinde görüşürüz. Cheers.